Beyrut lezzetlerini deniyoruz arkadaşlar.
Neredeyiz?
Arada Endülüs diye bir mekandayız. Burası Karaköy'de. Lübnan lezzetleri var önümüzde. Böyle bir falafel tabağı söyledik. Oo, başka bir seviye.
Çok başarılı.
Bu da fette.
Fette. Hmm.
Hmm. Yoğurtlu tahinli içli köfteyi deneyeceğiz. İçli köfte konusunda Türkiye'de çok iyi. Benim karım yedi ben konuşurken. Ben de yiyeyim bari.
Ye be, ne olacak? Aa.
Güzelmiş be.
Ama bizim içli köfteler kadar baharatlı değil.
Izgara içli köfte.
İzmir bomba gibi.
Sen kes bakalım. Benim karım bir kesici.
Yoğurtlusu çok daha güzel.
Tabağa bakın. Hazır mısınız hünkârım? Bu tavuklu Suudi kepse. Bayağı iyiymiş ya bu.
Baharatların karışımı bana kendimi aşırı iyi hissettiriyor.
Evet. Makrubemizi açıyoruz. Of. Dana eti değil mi bu? Patlıcanlar falan da var. Bu arada bunlar yenebilir çiçek galiba. Ben demin yedim galiba ama yedim yani. Hmm, kepse pilavından daha çok sevdim ben bunun pilavını.
Bayağı iyi.
Eti de lokum gibi.
Kepse pilavını da hemen yabana atma.
Kep Yapma.
Ben şimdiden doydum biliyor musun?
Telkin et. Açım, açım, doymadım de.
Baygınlık geçireceğim şimdi.
Böyle kebap künefe geldi. Bizim künefenin sarılmış hali sanırım bu.
Aynen, içi peynir dolgulu.
Bakalım tadı künefeye benziyor mu? Farklı.
Benzemiyor ama daha hafif.
Künefenin daha light versiyonu gibi.
Halavet al cebin. Üzerinde irmik var. İçerisinde de krema gibi bir şey var. Bu da hafif. Bu da çok tatlı gelmedi bana.
Evet.
Hafif bir şeyler istiyorsanız ikisi de bence tercih edilebilir. Biri sıcak tatlı, biri soğuk tatlı.